Aa, kapı çaldı anneciğim. Kapı çaldı. Bakalım kapıya kim gelmiş? Bakalım kim gelmiş? Aa, Pepee! Pepee gelmiş Yasemin, Pepee gelmiş. Aa, hoş geldin Pepee. Ne kadar da büyümüşsün sen böyle. Pepee, Pepee, büyüdün mü sen? Pepee, Pepee, büyüdün mü sen? Ne kadar yakışmış büyümek sana. Ne kadar yakışmış büyümek sana. Pepee, Pepee, büyüdün mü sen? Hoş geldin Pepee, hoş geldin. Büyüdün de sen Yasemin'i ziyarete mi geldin Pepee? Bak anneciğim Pepee. Sevindin mi Pepee'yi gördüğün anneciğim? Aa, kitap mı veriyorsun? Kitap mı okusun? Eli boş da gelmemiş Yasemin. Bak ne getirmiş Pepee, ne getirmiş. Ay ne getirmiş Yasemin. Sana Toy Box'tan hediye getirmiş. Teşekkür ederiz Pepee. Teşekkür ederiz. Gel bakalım Yasemin neymiş o? Çok teşekkür ederiz Pepee. Çok teşekkür ederiz sana. Çok sevindik. Açalım bakalım ne çıkacak bunun içinden. Açalım anneciğim. Ay ne getirmiş Pepee? Çok güzel bir şeye benziyor Yasemin, çok güzel. Açalım bakalım gel. Gel açalım bakalım gel. Acaba ne var ya? Çok merak ediyorum. Aa! Yasemin bunlar ne? Aa, lollipop. Lollipop getirmiş. Bak bu ne? Ay burada da çok değişik bir şey var. Bak, bakın arkadaşlar. Ay bir de kutu var burada, kutu. Açalım Bakalım kutudan ne çıkacak? Aa, Pufi, bakalım. Bakalım kutudan ne çıkacak? Çok güzel bir şey çıkacağı benziyor. Çok güzel bir şey çıkacağı benziyor Yasemin. Aa, oyuncak yapacağız. Bak buradaki resimlere göre. Bundan yapacağız. Hadi yapalım anneciğim. Ay kutusu da çok güzelmiş ya. Bakın. Ne yazıyor burada? Şubat. Bakalım. Burada ne var? Aa, burada da Pufi. Bunun adı Pufi'ymiş. Ay çok teşekkür ederiz Pepee. Hediyen için. Kutusu da çok güzel. İçinden bir de bu çıktı. Dans eden bir kız. Böyle çevirdiğimiz zaman dans ediyor. Bakın. Bakın gördünüz mü? Elleri bir havada, bir belinde. Çok sürprizli bir şeymiş bu kutu ya. Bu oyuncak kutusu çok güzelmiş. Evet, içinden bu çıktı. Bakın. Kanatları var böyle. Yarasa. Yarasa adam çıktı içinden Yasemin. İçinden oyuncakları birleşince yarasa adam oldu. Beğendin mi anneciğim? Teşekkür ederiz Pepee'ye hediyesi için. Hoşça kalın arkadaşlar.